Sanalika, hayvanları besleme görevi nasıl yapılır?
Sanalika rehberi nokta com.
İlk adımda beşinci caddede bulunan Pati dükkanına gidiyoruz. Sonrasında, Bülent'ten hayvanları besleme görevini alıyoruz ve göreve başlıyoruz. Görevi aldıktan sonra hemen sekizinci caddeye geçiyoruz. Burgerika'da bulunan görevliden, hayvanları besleme görevini devam ettiriyoruz. Sonrasında altıncı caddede bulunan Gourmet Park çalışanı, Mehmet Usta'nın yanına gidiyoruz. Mehmet Usta'dan yardım alıyoruz ve göreve devam ediyoruz. Hemen devamında ikinci caddeye gidiyoruz ve restoranda bulunan Haydar Garson'dan yardımları alıyoruz. Son olarak görevi tamamlamak üzere, göreve ilk başladığımız noktaya dönüyoruz. beşinci caddede bulunan Pati dükkanından görevi teslim ediyoruz ve yüz yirmi beş sanil ödülümüzü alıyoruz.